Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mr. Meat 2 arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Mr. Meat 2'de Darker modda ve elektroşok kullanmadan oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Play diyelim arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane kaçışımız var. Ekstrada bir şey yok. Ekstra ya da yapsak mı? Bu 4 kaçışta da elektroşoksuz bitirme yapacağım arkadaşlar. Şırınga sonunda da aynısını yapacağım. Şimdi birincisi olarak tünel kaçışını yapacağız arkadaşlar. Öbürlerini de yaparız. Şimdi hemen dur. Normal hard. Şimdi Darker ve hard modu birleştiriyoruz ve arkadaşlar play diyoruz. Evet, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi reklamı geçti. Bir dakika ya, bir introyu merak ettim. Intro karanlık mı? Bir saniye bakmam lazım. Intro karanlık mı değil mi onu öğrenme üzereyim şu anda. Bakalım intro karanlık mı arkadaşlar? Dur bir introya bir bakayım. Yukarı çık kardeşim. Yok değil mi? Yok abi, intro karanlık olmuyor. Game over'lar karanlık olur mu? Onlar da olmaz muhtemelen. Ama kanka yeter ama. Daha videoya başlamadım. Şimdi bugün arkadaşlar elektroşok kullanmadan ve darker modda şey yapacağız. Elektroşok kullanmadan tünel kaçışı. Tünel kaçışını yapacağız ilk olarak arkadaşlar. Sonraki videoda elektroşok kullanmadan ana kapı, ondan sonra helikopter, ondan sonra zehirli şırınga. İşte böyle devam edeceğiz. Evet, burada elektroşok kullanmak zorundayız. Çünkü domuzu bayıltmanın başka seçeneği yok. Burada arkadaşlar sadece elektroşok orada kullandım. Aha! İyi ki de şey yapmamışız ha. Oğlum et adam yakalardı lan bizi. Gitsin o. Şimdi. Eyvah geliyor. Abi önümüz çok karanlık. Çok karanlık önümüz ama görebiliyorum. Aç şurayı, aç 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 aç. Kilitli bura. Kaçalım. Buraların her tarafı kilitli. Oralarda gelecek. Poster poster. Posteri aldım, posteri aldım. Vallahi billahi posteri aldım. Ateş ediyor arkamdan.
Et adam nerede lan? Oha. Et adam gidiyor lan. Geliyor ama. O da gitti. Abi gelmiyor ki et adam. Neyse boş ver. Şimdi get the shit key. Arkadaşlar videonun kısa süreceğini biliyorum, o yüzden defalarca denemek istiyorum. Bu arada Mr. Meat 2 de güzelmiş, hoşuma gitti. Yani elektroşok kullanmadan bütün kaçışları yaptıktan sonra arkadaşlar şey yapacağım. Eyes oynayacağım. Yani Eyes oynayacağım. Yani gözler gerilim korku oyununu oynayacağım. Bunların hepsi bu serinin devamı için like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Eyvah. Lan gördü beni. Eyvah. Elektroşok kullanamam. Elektroşok Bak şimdi reklam yüzünden öleceğim. Ben biliyorum. Bak reklam yüzünden öleceğiz. Ölmedim. Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Ölmedik. Orası başka yerde açılıyor. Çabuk çabuk. Hayır. Kaçalım. Abi evet adam neden beni... Elektroşok kullanalım mı? Hayır abi kullanmayacağız demiştik. Bir önceki videoda demiştim ki bir sonraki videoda Darker Mod ve elektroşok kullanmadan oyunu bitireceğiz demiştim. Elektroşokumuzu bitirmeye gerek yok. Zaten kullanmayacağım. Çekilin, ben geldim. Burada yok, burada yok. Yaşıyoruz hala. Hayattayız. Bakalım bunda mı? Hayır. Devam edelim. Başka hangisinde var? Şunda var. Yok burada da. Şunlara bakayım. Yok hiçbir yerde. Şurada var.
Tamam. Buna bakalım. Bunda çıkacak. Bunda mı? Yok, bunda yok. Sadece şu kaldı. Heh, evet bulduk. Şimdi arkadaşlar 6 dakika oldu. Biraz kısa oldu. O yüzden denemeye devam edeceğim. İşte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elektroşok kullanmadan oyunu bitirdim. Ama ana kapı kaçışı daha zor. Bir de orada domuz var. Domuzu nasıl yapacağız acaba? O birazcık sıkıntı. Şu anda kaçtık ve çıkıyoruz abi buradan. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Son iki deneme daha, ondan sonra uzun olacağı belli.
I need to find help.
Evet, yardım bulmalıyım dedi. Git yardım bul işte. Evet, et adamın kıyafeti de müthiş olmuş lan. Evet. He, anca dil çıkarırsın. Evet, anca dil çıkarırsın et adam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben tekrar gireyim, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Tekrar deniyorum. Evet. Bu videodan sonra elektroşok kullanmadan ana kapı kaçışı gelecek. Sonra helikopter, sonra şırınga, ondan sonra bu oyunun speedrun. Ondan sonra rahibeye geçiyoruz. Oradan da hemen sonra Alice'e geçiyoruz.
Are you all okay?
Bu arada arkadaşlar rahibeyi uzun zamandır oynamadım.
I can't believe it. You've all turned into pigs.
Burada yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Ondan sonra direkt rahibeye geçiş yapıyorum. Hemen abi ver şunu, ver şunu, ver şunu. Aşağı inelim bakayım. 8 dakika olmuş. Çabuk çabuk. Arkamdan ateş etti. Lan! Yapmayın yapmayın. Kaç. Burada yok. Burada mı? Burada da yok. Geliyor. Buraya Allah'tan burası kapalı değil. Tamam, poster burada. Dokundum.
Gidelim hemen anahtar alalım. Ayağa kalksana. Kalktık. Tünel kaçışında arkadaşlar çok bir şey yok. Sadece çok az kapı açılıyor tünel kaçışında. Yani mesela şurası açılabiliyor. Yani. Abi orası tekrar kapandı. Evet, şimdi ilk denemede elektroşok kullanmadan bitirdik. Bunda da elektroşok kullanmayacağım. O domuzdan o kartı almanın başka yolu olsaydı elektroşok hiç kullanmadan bitirdik. Kullanmamıza gerek kalsa bile. Ve reklam çıktı. Abi seni uyarıyorum. Bir daha ben video çekerken reklam çıkmayacak. Abi ne, her videoda bir reklam. Saçma değil mi ya? Allah kahretsin. Yandık. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk abi. Yes, bunda çıktı. Allah gördü mü? Allah. Lan. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Oğlum kaç. Oğlum az daha. Ölüyordum. Kaç. Oğlum bunu korkunç tavşan gibi zeki yapmışlar lan et adamı. Et adamı da hani şu korkunç köstebek kılı tavşan vardı ya bir tane. Onun gibi zeki yapmışlar. Hemen shed key'imizi aldık. Bundan sonra bir deneme daha yapacağım. Kapatacağım abi. Yaptık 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 yaptık. Go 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 go. Ya hayır. Abi Allah kahretsin ya. Neyse, ilk deneme başarısızdı. İkinci deneme oldu. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da sonda öldük. Hatta reklam izleyeyim mi? Reklam izleyeyim de son bir kere daha devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kendime bir hak daha aldım. Hemen abi hızlıca çıkalım buradan. Tamam. Burada yok. Hemen hızlıca.
Ya abi bak, bir daha olmasın. Reklam. Oha, arkamdan ateş ediyor. Hemen kaçmamız lazım. Peşimden geliyor. Et adam arkamda. Et adam arkamda abi. Çabuk çabuk çabuk. Hadi escape escape. Yes bebeğim, kaçtık. En kolay modda yani bu kadar zorlanmıştım birçok. Evet arkadaşlar, elektroşok kullanmadan ve Darker modda ve elektroşok kullanmadan bitirdik. Git yardım bul. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüm gelecek. Evet. Et adam da hemen arkamızdan çıkıyor. Evet. Ve anca dil çıkarırsın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Et adam. İkinci bölümde daha zor olacaksın. Evet. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bugün elektroşok kullanmadan ve Darker modda ve elektroşok kullanmadan tünel kaçışını yaptık. Ana kapı kaçışını da yapacağız arkadaşlar. O güne kadar sabırsızlık. Videonun neyse arkadaşlar, o zaman videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.